Merhaba sevgili dostlar, bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Tabii bu sefer bir Türk dizisinden bahsedeceğim ama diziden bahsetmeden önce sizlerin tepkilerinin farkında olduğumu ya da bu tepkilerin bana geldiğini bilmenizi istiyorum. Çünkü arkadaşlar bu hususta paylaşım ve tanıtım yapma sürecinde hep şununla karşılaşıyorlar. Söz konusu eğer bir Türk dizisi ise artık bu şuna döndü. Eskiden hani çok böyle entelektüel, ağırlığını koruyan, okumuş, yazmış, yaşı ilerlemiş büyüklerin magazin izlemediklerini nazara verip kendilerinin konumunda bir şeyler izlediklerini söylemek için efendim ben belgesel izliyorum filan demesine benzer bir tavırla karşılaşıyoruz. Ben Türk dizisi izlemiyorum. İzlemeyebilirsin ama biz Türk dizilerini de değerlendiriyoruz. Türk dizilerini de izliyoruz. Çünkü burada yaşıyoruz, bu coğrafyadayız. İyiye iyi, kötüye kötü diyoruz. Siz izlemeseniz bile izleyen birileri var. Her zaman da kötü şeyler olmuyor Türk dizi dünyasında yani. Ben en çok en ağır eleştirileri yapan insanım Türk dizilerine. Türk edebiyatından dolayı çok ağır eleştiriler yapan bir insanım ama yani güzele de güzel diyelim. Ya da en azından gündeme alınmaya değer şeyler var ki bunlardan birisi bir TRT dizisi Masumlar Apartmanı. Biliyorsunuz aslında çoğu kişi, çoğu eleştirmen de bunu söyledi. Bu konu üzerinde yazdılar, çizdiler. TRT'de, daha doğrusu Türk televizyonlarında izlenmeye değer nadir dizilerden ve üzerinde durulması gereken dizilerden birisi. Tamamen spesifik bir durumu, bir yanda saplantıyı, bir yanda yani obsesif bir bireylerden oluşan aile yapısını, onların dışarıyla olan mücadelesini ele alan bir senaryo, başarılı bir senaryo gerçekten. Hem de bir takım apartmanın fiziki ortamını da göz önünde bulundurduğumuzda aslında bir anlamda sizlere nostaljiyi de yaşatıyor bu tip diziler. Bu anlamda TRT'nin bu dizisi güzel bir dizi, izlenmeye değer bir dizi. Öyle olduğunu düşünüyorum. 3 kardeş, hatta 4 kardeş zannedersem, evet. Obsesif bir yaşantı içindeler. Bunların sebebi anneden kaynaklı. Biraz eğitim, aile içi eğitimi de konu alan bir dizi. Çünkü anne takıntılı, anne tamamen hayata günah ve sevap açısından, ceza ve ödül açısından bakan bir insan. Yani dışarıyla olan teması ister karşı cinsle olsun. Temastan kastettiğim diyalog. Aklınıza başka bir şey gelmesin. Yani bir diyaloğu bile kirlenme olarak adledecek, tamamen mesele eğer İslami açıdan bakılacak olursa İslam'ın ve Kur'an'ın öngörmediği ruhban bir bakış açısına sahip bir anne ve o annenin yetiştirdiği çocuklar ve o çocukların ilerideki bu obsesif hayatları, Aşırı temizlik tutkusu, her şeye karşı kirlendik duygusu içerisinde hareket etme. Aslında bu bir anlamda tahrif olmuş bir Hristiyanlaşmanın ifadesidir. Ben burada hani meseleyi dini perspektiften değerlendirmiyorum ya da dini açıdan meseleler yaklaşmıyorum, yorumlamıyorum. Olayı tamamen sosyolojik ve teolojik açıdan ele alıyorum. Çünkü bu bir Hristiyanlaşma belirtisidir. Hristiyanlaşma derken bir inanç sistemini ve dini kastetmiyorum. Bu bir terimsel ifadedir. Yani tahrifleşme. Bunu iki şekilde ifade edebiliriz. Belli bir yönde aşırı ruhbanlığa gitmeyi Hristiyanlaşma, belli bir yönde aşırı sekülerleşmeyi ise Yahudileşme olarak tarif ediyor meselenin uzmanları. Özel olarak bunu soranlar olursa ben isim verebilirim. Ama ben şu anda konumuz din değil. Ama olayı analiz etme açısından bu ifadeleri kullanmak zorundayım diye düşünüyorum. Çünkü burada tamamen ruhban bir yaşantı ve olayı kirlilik ve temizlik açısından bu metaforlar üzerinden anlatan bir anne ve bu metaforların özellikle ailenin büyük kızı Safiye'ye yansımış hali var. Çok kötü bir durum yani. Böyle insanlar olur mu hayatta? Gerçekten var. Böyle insanlar olduğu için zaten ki gerçekten alınmış dizi deniyor. Ben işin o kısmına pek iyi bilmiyorum. Alınmıştır veya alınıp daha farklı bir şekilde kurgulanmıştır ama gerçek hayatta böyle insanlar fazlasıyla var. Aşırı titizlik duygusu, yani mikroplara karşı aşırı hassasiyet ve hijyenik tutum, hususiyle bayanlarda olduğu zannedilir de gizli kapaklı erkeklerde de çok fazla diye düşünüyorum. Ama bu kirlilik ve temizlik olayına sadece hijyenik açıdan yaklaşılmıyor bu ailede. Aynı zamanda diğer insanlarla münasebette, ne bileyim çarşıya çıkma, dışarıya çıkma, çarşıya pazara çıkma, bir yere gitme, bir kuruma dahil olma söz konusu değil. Özellikle bu ailenin en önemli bireylerinde, annede ve anneden ailenin büyük kızı Safiye'de bu var. Çünkü dışarıyı kirlenmişlik olarak addediyorlar. Yani sosyal varlık olmaktan tamamen soyutlanmışlar ve bir tecrit hayatı yaşıyorlar. Şimdi bu tecrit hayatı nedir? Ruhbanlıktır. Ki Kur'an ruhbanlığı reddeder. Ama maalesef bu işi hani belli bir din perspektifinden bakmamak lazım. Her din açısından bakıldığında aşırıya gitmedir, kendini cezalandırmadır, kendini Tanrı yerine koyarak kendine ceza kesmedir ve hatta kendine Tanrı'nın keseceği cezadan fazlasını keserek zulmetmektir bunun adı. Bu yüzden böyle bir yapı hayatı kendine zulmetmiş, aile bireylerine zulmetmiş, erkekte farklı sirayet etmiş, kadında farklı sirayet etmiş bir hayat. Gerçekten konu itibariyle ağır ve can sıkıcı bir şey ama ele alınması gereken klinik bir durum. O yüzden izlemeye değer bir dizi, başarılı bir prodüksiyon. Zaten TRT'nin prodüksiyonlarına diyeceğim yok yani. Gerçekten teknik açıdan son derece başarılı diziler ortaya koyuyorlar. Bu konuda bir eleştiri getirmek haksızlık olur diye düşünüyorum. İzlemeyenler geçmiş bölümlerden izleyebilirler. İzleyenler zaten benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlamışlardır. Umarım onlara da bir katkı sağlamışızdır diye düşünüyorum. Esen kalın.